Yine, yine tek adam rejiminin sözcüleri diyor ki biz geldiğimizden beri Kürtçenin önündeki yasaklar kalktı. Öyle mi? İstanbul Kürt Enstitüsü kapatıldı. Kurdider'in otuz yedi kurumu kapatıldı. Kürtçe gazeteler kapatıldı. Kürtçe konuştuğu için Batı illerinde yüzlerce insanımız saldırıya uğradı. Hatta hayatını kaybedenler oldu. Şimdi bu hukuku, bu yalanı bu kadar açık bir şekilde ifade eden iktidara bizim Bitlis'ten çok güçlü bir cevap vermemiz lazım.
Bitlis'te bize bunu reva gören iktidarın bütün il ilçe örgütlerinin kapılarının kilitlenmesi lazım. Çünkü şunu biliyoruz, halkımızın coşkusu ve mücadelesi bize yeni bir demokratik ülkenin anahtarını verdi. Bu ülkenin demokratik cumhuriyetle buluşmasının anahtarı verdi. Bu anahtarı bunun için kullanalım ama aynı zamanda A K P M H P iktidarına da son verecek bir anahtar yapmaya çalışalım. Şimdiden hepimizin emeğine, hepimizin başarısına sağlık demek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bizim mücadelemizin, bizim mücadelemizin en kadim gücü kadınlar. Her zaman her yerde. Bu iktidarın, bu iktidarın kadın düşmanı politikaları karşısında Kürdistan'da yürüttüğü gençlere ve kadınlara dönük yürüttüğü özel savaş politikaları karşısında geri adım atmayan bir kadın iradesi var. Bu kadın iradesi bugün alanlarda, sokaklarda, siyasette hem eş başkanlıkla birlikte hem de eşit temsiliyetle birlikte hayatın her yerindeyiz. Bestan otobüsü bizi selamlayarak geçti yolcularıyla birlikte. Peki arkadaşlar, sözlerimi bitirirken bu seçimin belirleyeni Kürtler olacak. Bu seçimin belirleyeni Kürdistan Özgürlük Mücadelesi olacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Gördüğümüz tablo bunun göstergesi. Serhat turumuzu bugün burada tamamlıyoruz. Ama bu iktidarın Kürtlere reva gördüğü şiddeti, inkarı, asimilasyonu, yoksulluğu, göçü çoktan aşan bir mücadele dinamiğimiz var. Bunu büyütmek boynumuzun borcu. Cezaevinde olan, sürgünde olan bütün arkadaşlara verdiğimiz bir söz var. A K P gidecek, biz geleceğiz. A K P gidecek, bütün arkadaşlarımız geri gelecek. Hepimizin emeğine sağlık.
Biz de değerli eş genel sözcümüzün güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Biz tekrar bütün Bitlis'teki yönetimin adına değerli eş başkanlarımıza saygılarımızı sunuyoruz. Şeref verdiniz, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bixêr û xweşî hatin ser çavan. Em ê niha, em ê niha biz şimdi kurdeyi keseceğiz ama öncelikle Barış Analer'den bir kişi ve eş genel başkanlarımız ve milletvekili adaylarımızla beraber. Bir kişi olsa daha iyi olur. Bir kişi, çünkü kalabalık olmasın, diğer genel başkanlarımız da olsun. Beli Pirozbe. Si. Ben evde Evet arkadaşlar, bundan sonraki programımız.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. Dört yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında yayınladığımız Türkiye'den K H K Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek kırk kadına yönelttiğimiz dört felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla yirmi soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. Beşinci yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.